Toplumumuza sağlık alanında uzun yıllardır hizmet veren Doctors 4 You içinde bulunduğumuz bu zor günlerde de destekçimiz oluyor. Her alanda olduğu gibi korona salgını konusunda da bizleri bilgilendirmeye devam ediyorlar. Bu hafta uzman doktor Akan Efe'ye mikrofonlarımızı uzatıyor ve koronavirüsünden korunma yollarını soruyoruz. Doctors 4 You bünyesinde görev yapan iç hastalıkları uzmanı Doktor Akan Efe ile birlikteyiz. Doctors 4 You kliniğine geldik efendim. Ellerimizi yıkadık. Güzel bir şekilde koronavirüsü Covid-19 ile alakalı son bilgileri alacağız kendisinden. Efendim geçtiğimiz haftalarda da bilgilendirme yapmıştık vatandaşlarımıza. Şu anki durum nedir? Günden güne yayılıyor. Hatta son alınan bilgiye göre İngiltere Başbakanı Boris Johnson da pozitif olarak koronavirüsüne yakalandığına dair haberleri aldık. Şu an ne aşamada?
Şu anda maalesef önümüzü göremiyoruz. Gittikçe bu yayılıyor ve hızlı bir şekilde yayılıyor ve istatistiksel olarak baktığımız zaman pik noktasına gelmiş durumda. Ve bu ne kadar daha pik olacak onu kesinlikle tahmin edemiyoruz.
Edemiyoruz değil mi? Tabii ki bunun korunma yolları var. Biz bunlardan bahsetmiştik. İsterseniz şöyle bir toparlama yapalım özellikle şu an bizi izleyenler için. Bulaşmaması için nasıl önlemler almamız gerekiyor?
Bulaşmaması için sosyal mesafeyi korumamız lazım. O mesafe de 1,5-1,8 metre mesafe olması lazım. Bir, el hijyenimize dikkat etmemiz lazım. İki, mümkün olduğu kadar maske kullanabilirsek, eğer öksürüğümüz varsa, boğaz yanmamız varsa bu enfeksiyonun virüsün yayılmaması için maske kullanmamız lazım. Ev içinde dahi olsak aile fertlerinden gene bu sosyal mesafeyi korumamız lazım. Sigara içiyorsak, alkol içiyorsak, ilaç bağımlısıysak kesinlikle bunlardan vazgeçmemiz lazım. Çünkü immün sistem bastırılıyor. Bu tip sigara, alkol ve bağımlılık yapan ilaçları kullanmak neticesinde. Güneşli günlerde mümkün olduğu kadar güneşlenip D vitamini almamız lazım ki D vitamini immün sistemin en büyük koruyucusudur. C vitaminini bol bol almamız lazım. Bu ara bol bol sıvı kullanmamız lazım. Yememize, içmemize dikkat etmemiz lazım. Tabii bunun yanında en önemli de uyku. Uyku da çok önemli.
Uyuyup dinlenmemiz lazım diyorsunuz.
Evet. Şimdi bu koronavirüs daha çok yaşlılar tuttuğu söyleniyor ama gerçeğe baktığımız zaman gençleri de götürüyor. Şu anda Amerika, İtalya ve Çin'i geçmiş durumda.
Gençler diyor ki bize bir şey olmaz, biz dışı çıkıp dolaşacağız diyor. Aslında İtalya'da yapılan istatistiklerde gençlerden %7'si taşıyıcı oluyor. Taşıyıcı oluyor, bulaştırıyor. Bu koronavirüsün 4 devresi vardır. Birinci devresinde taşıyıcı oluyorsunuz. Size bu hastalığın bulaştığının farkında olmuyorsunuz. Sağınıza solunuza bulaştırıyorsunuz. Hele sigara da içiyorsanız risk 1'e 14'tür. Normal insanın 1'e 14'tür. Ve bunu sağınıza solunuza bulaştırıyorsunuz. İkinci grupta olanlar bu hastalığı böyle basit bir grip gibi geçiriyor. Boğaz yanması, öksürük, hapşırık, halsizlikle geçiriyor. Bildiğimiz grip. Ama daha ileri safhalarda alıyor. Bu zatürreye kadar gidiyor. Zaten bu virüs önce ağzımıza, burnumuza bulaşıyor. Burnumuza bulaştıktan sonra genzimize geçiriyor. Genzimize bulaştıktan sonra akciğerlere iniyor. Esas olay ondan sonra başlıyor. Onun için biz her zaman ellerimizi hijyen kurallarına uygun olarak yıkamamız lazım. Bir, elimizi her zaman ağzımıza, burnumuza, yüzümüze götürmemiz lazım. İki, herhangi bir süpermarketten alışveriş yapmak zorunda olduğumuz zaman, o eşyaları eve getirdiğimiz zaman kesinlikle önce ayakkabıları dışarıda çıkartmamız lazım. Ayakkabının altından tutmamamız lazım. Ayakkabıları kapının önüne bırakmamız lazım. Elimizdeki paketleri, çantaları kapının yanında ve elbiseleri kapının yanında bir yere bırakmamız lazım. Ellerimizi hemen yıkamamız lazım. Ellerimizi yıkadıktan sonra telefon olur, herhangi bir şey olur, anahtar olur. Onları iyice bir silmemiz lazım. Dezenfektan etmemiz lazım. Bu şekilde koruyucu olabiliriz. Evdekiler de bizden sosyal mesafede olması lazım. Koruma yöntemi bu.
Evet.
Bulaştık, nasıl bulaşıyor? İşte solunum yoluyla, hapşırıkla, öksürükle bulaşıyor. Peki bulaştıktan sonra ne yapmamız lazım?
Evet.
Eğer bulaştıktan sonra bize ayrı bir odada kalmamız lazım. Aile fertleriyle çok yakın ilişkiye girmememiz lazım. Ateşimiz varsa parasetamol alabiliriz. Bu belirli bir süreyi geçirmemiz lazım. Ha, koronavirüs geldi mi? 14 güne kadar bir kuluçka dönemi vardır ama yapılan istatistiklerde bu 7 günde artık ortaya çıktığı görülmüştür. %99 7 günde çıkıyor. Onun için her zaman kendimizi soyutlamamız lazım.
Evet.
Tabii bununla birlikte aynı evde yaşamak zorundayız, değil mi? Birine bulaştığı zaman aslında o evde kalmaya devam ediyoruz o kişiyle.
Tabii. Aslında şöyle yapılabilirdi daha önceden. Kime bulaştıysa PCR denen bu test kitleriyle tespit edildikten sonra onun yakın ilişkide bulunduğu kimseleri de bulmak gerekirdi. Onların da yakın ilişkide bulunduğu kimseleri, halkayı bulmak gerekiyordu ki bu yayılma olmasın, ama maalesef buna geç kalındı.
Efendim, şu an peki İngiltere hükümetinin bu konuyla ilgili almış olduğu önlemler neler? Özellikle baktığımızda GP'ye ya da hastanelere ulaşılamıyor ya da böyle bir hastalığın olduğunu kendimizde gördüğümüz zaman ya da şüphelendiğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor? Onların bu konuyla alakalı test kitleri sizce yeterli mi ya da ne aşamada?
Şimdi şu anda hiçbir özelde kit yok ve yapılamıyor. Çünkü bu kitlerin bu kitlerle ilgili teşhisin konabilmesi için özel bir kabinin olması lazım. Diyelim ki hasta pozitif çıktı. Pozitif çıktıktan sonra o geriye kalan o malzemeyi nasıl koruyacaksınız? Nasıl onu atığa götüreceksiniz? Bir hale prosedür o. Onun için bugüne kadar İngiliz Sağlık Bakanlığı özellerde bunun kullanımı engelledi. Ayrıca pozitif çıkan bir şahısı bildirmek lazım. Nereye bildireceksiniz? Şu ana kadar böyle bir prosedür yoktu maalesef. Şimdi dünkü haberlere göre Sağlık Bakanlığı 3 milyon civarında kiti serbest bıraktı. Herkes bu kitleri alıp kendi evinde nasıl şekere bakıldığı gibi, şeker hastaları bunu biliyor. Deliyorsun parmağını, kanını damlatıyorsun. Antikor olup olmadığını gösteriyor. Bulaşıcılık var mı yok mu onu göstermiyor. Eğer siz bu koronavirüsü almışsanız, Covid-19'u ve buna karşı vücudunuzda antikor ortaya çıkmışsa bu onu gösteriyor. Yani siz pozitif antikorunuz var, bu hastalığı geçirdiniz, şu anda bulaşıcılığınız yok. Ve bunlar belirli bir merkeze bildirilecekler. Benim anladığım kadarıyla biz meslektaşlar olarak bir araya geldiğimiz zaman kendi yorumlarımıza göre herhalde Sağlık Bakanlığı İngiltere'de kaç kişinin bu koronavirüsüne yakalandığını ve bu kaç kişinin de bunlardan bağışıklık sağladığını ortaya çıkarmak istiyor. Tabii 3 haftalık bir evden eve çıkma yasağı konuldu. Gerçi bu esnek bir yasağı, sokağa çıkma yasağı ama bizim düşüncemiz bu 3 haftayı belki 3 hafta daha uzatabilirler. Çünkü eğer pozitif değilse antikorlar, pozitif olmayan antikoru olmayanların da bir süre daha evde kalıp belki onlar da pozitif antikor olabilir düşüncesiyle bunlar onunla ilgili bir araştırma yapmak isteyebilirler. Ama Bu koronavirüsü geçiren, antikoru olan hasta tekrardan bu koronavirüse yakalanabilir mi diye bir soru sorulabilir. Onu da bilmiyoruz. Şu anda dünya bu koronavirüs 19'la ilgili ilk defa tanıştığı için teşhis olsun, tedavi olsun, uygulamalar olsun deneme yanılma yoluyla yapılıyor. Bunu zaman gösterecek. Bir yorum daha var. Kaç kişinin antikoru varsa cep telefonlarına aplikasyon indirilecek. Bu aplikasyona göre siz mesela diyelim ki bir alışveriş yapmaya gittiniz süpermarkete veya bir yere gittiğiniz zaman eğer cep telefonuna baktığınızda çevrenizdeki kaç kişinin antikor olduğunu görebileceksiniz. Öyle bir uygulamada olabilir veya çip takılabilir diye söylentiler var. Bu şimdilik bu kitlerin ortaya çıkması iyi bir şey. Mühim olan kullanabilmek. Kullandıktan sonra kaç kişinin de antikor olduğu ortaya çıkacaktır.
Evet. Ama şu aşamada baktığımız zaman hastanelere de gidemiyoruz değil mi?
Hastanelere gidemiyoruz. Çünkü hastanelerde de biliyorsunuz epey hastalar orada maalesef beklemekte. Onlardan da yani kimin koronavirüsü olup olmadığı bilemiyorsun. Oradan da bulaşma ihtimali çok yüksek.
Evet. Yani şu aşamada evde kalmakta fayda var diyorsunuz. Tabii bununla birlikte başka rahatsızlıkları olanlar da var. Onlar da hastaneye gidemiyorlar. Ya da bu noktada sizlere ulaştıklarında değil mi? Aslında böyle özel kliniklerinde şu an aktif olarak çalışması da birçok vatandaş için önemli.
Biz şu anda haftanın 7 günü aktif olarak çalışmaktayız. Yalnız bizim hastalardan bir ricamız var. Randevu verdiğimiz zaman hastaya 3-5 kişi birden geliyor. Biz sadece kliniğe bir kişi alıyoruz. Eğer İngilizcesi yoksa, Türkçesi yoksa yanına bir de refakatçi alabiliyoruz. Ya da kendi tercümanlarımızı kullanabiliyoruz. Tabii kliniğe gelen her hasta önce ellerini yıkıyor. Ondan sonra saniterle ellerini temizliyoruz. Ondan sonra muayenesini yapıyoruz. Şu anda birçok hastamız var. Belirli rahatsızlıkları var. Mesela diyabeti var, tansiyonu var, kalp rahatsızlığı var. Kullanmak zorunda kaldığı kolesterol ilaçları var. Biz o hastalara gereken yardımı yapıyoruz. Çünkü GP'ler kapalı, ilaçlarını yazamıyor. NHS'lere gidemiyorlar. Bu durumda onlarla önce bir telefon konuşması yaptıktan sonra ondan sonra randevu veriyoruz, muayenelerini yapıyoruz. Gerekli olan ilaçlarını gerekli şekilde veriyoruz, yazıyoruz, yardımcı oluyoruz.
Harika. Bu noktada efendim Doctors for You'ya da teşekkür edelim. Çünkü 7 gün hizmet vermeye devam ediyorlar hala. Bununla birlikte siz de şu an ekran başında bizi izlerken NHS'e, hastanelere ya da doktorlara ulaşamıyorsanız Doctors for You kliniğine ulaşıp herhangi bir rahatsızlıkları varsa bununla alakalı ön bilgiyi telefonda alıp sonra randevu alarak buraya gelip gerekli muayenelerini olabilirler diye hatırlatalım efendim. Size çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.